Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel bir günden, güzel bir havadan sizlerle beraberiz arkadaşlar. Geçen hafta kuşları karışmadan çektik biliyorsunuz. Son videoda kuşlarımız kedileri yemişti. Onlardan bahsettik sizlere. Bugün de dama çıktık. Şimdi ee, yavru kuşlarımızı, çütlerimizi yemledik. Şu an bu tarafın yemini verdik. Şu tarafların hepsinin altının yemini verdik arkadaşlar. Sadece geriye ne kaldı? bir, iki, üç yuvamız kaldı. Burada da dünler ufak bir e, şey yaptık. Yuvaları aslında e, yuvaları pardon dilim dönmedi. <laughs> Yuvaları aslında bir tel vardı biliyorsunuz. E, onun arasına hep U S B alıp kapatalım falan diye. Sonra düşündük ki U S B'ye gerek yoktur. Fuzuli almaya gerek yok. Yani çadır aldık. Çadırla komple güzel bir şekilde kapattık. Yani beyaz da bir çadır aldık. Güzel bir şekilde kapattık. Bu taraftaki kuştan bu taraftaki kuşu karıştırdık arkadaşlar. Elvanımız da şu köşede zaten biliyorsunuz. Şöyle bir gösterelim. Dişilerimizin bir kısmını verdik. Sizlere geçen videoda bahsettim mi bilmiyorum. Evet, pardon. Dişilerimizi hep sattık arkadaşlar. Çünkü yavrudan bize gelen dişilerimiz baya bir sayımız fazlaydı. Hatta biraz daha yavruya attık. Daha bunlar da var arkadaşlar. Bunlar da bizim geçen seneki damızlıklardan tekrardan. Şu anaçları biliyorsunuz zaten. Bu şu döşüklü nesillerimizin hepsinin anaçları. Ee, bunu bıraktık. Kendimize şu onun yavrusunun diğerine bıraktık. Şu diğer yavrusu biliyorsunuz. Şu da torunu diyelim. Onu da öyle bıraktık. Sonra kara kişbirlerden o dişleri hep verdik arkadaşlar. Sadece kendimize şunu bıraktık. Ve şu beyaz postayı bıraktık. Ve bir tane şu göy posta yarış kuşumuzu bıraktık arkadaşlar. Yani burada kaç tane kaldı? Bir tane de İspanyol kaldı. O da şu tarafta arkadaşlar. Yani burada da bu şekilde bıraktık. Kaç tanemiz var? sekiz tane. Bunları biz yavrulatacağız. Ee, çünkü bunların hep teklerinden, yavrularından, yani şunun yavrularından, geçen senenin yavrularından hepsini verdik arkadaşlar. Çünkü sayımız fazla. Yani bıraktığımızda kuşumuz yüz tane uçuyor. Ama içinde bir yirmi yirmi beş tane dişi vardı. Bizi perişan ediyordu. Her, hepsi bir yerlere çubukluyordu. Yani karışma yapan adam zaten bunu sevmez yani biliyorsunuz. O yüzden vermeye kıymadığımız dişilerimizi bir değerli dostumuza, arkadaşımıza verdik arkadaşlar. Şimdi buradan da bunları tekrardan yavrulatacağız. Bunları neylere yavrulatacağız onu söyleyeyim. Şu kara kişbirimizi, bak bu kara kişbirimizi bizim kara postaya veya gramber gibi olan kara kişbirimize vurabiliriz. Burada bir kuşumuz eksik.
Burada bir kuşumuz eksik. Bacan arasına mı girdik? Bir bakayım hele. Evet. Bacan arasına girmiş. Gitti diye korktum yemin ederim. Şerefsiz gitti diye belledim de. Neyse. Neyse arkadaşlar, şu kramber gibi olan kişpirimizi ee, içeride bir erkeğimiz var, ona vuracağız. Şu diğer kişpiri vuracağız. Bir tane beyaz postamız var dişimiz. Bizim beyaz postadan vurabiliriz. Yani bir takım da beyaz posta yapabiliriz yani. Yani ayırdığımız dişilerimiz bunlar bizlere burada. Bunlar bu şekilde. Çadırla şu şekilde kapattık. Beyaz çadır aldık. Tertemiz bir şekilde kapattık. Çünkü bu tarafa geçiyorlardı. O taraftan bu tarafa geçiyorlardı. Güzel olmuyordu. Bu taraftan biraz çirkin duruyor ama diğer taraftan tertemiz duruyor. Çünkü bu taraftan profil gözüken taraf bu taraf. O yüzden şey duruyor. Ee, telleri de söktük arkadaşlar. Telleri de niye söktük onu da söyleyeyim. Dedik çadırı takalım. Bir daha sök tak yapmayalım diye telleri söktük. üç tabaka telimiz vardı burada. Bu telleri ne yapacağız? İlerleyen zamanda şöyle bir fikir aklımıza geldi. Bir abimiz de var. Ee, kafamızda o konuda yani aydınlattı. Örnek vereyim. Buradan yavrularımızı aldık. Herkes videolarda diyordu ya, çütlerin önüne bir salım yok. Kuşlar alışsın. Birden pat diye bıraktığında yavrunu kaybetme diye ee, şey vardı. Biz de hep gerek yok diyorduk. Bırakıyorduk. İster istemez on taneden iki tane veya üç tane kaybediyorduk. Yani onun için bu tarafa örnek vereyim, şu tarafın içini U S B döndükten sonra güzel bir şey yaptıktan sonra bu tarafa şuraya kadar bir tel çekecek. Salım şeyi var ya, onu yapacağız. Şu Oğuz abiki gibi şöyle gösterelim. Bak şunun gibi bak. Sekenin altından çıkıyor dışarıya, oradan da sekenin üstüne çıkıyor. Biz ama şuradan kapıdan bir yere açarız. İstediğimiz oraya açtığımızda tekrardan buraya çıkarlar. O zaman onun gibi bir şey yaparız. Bir de size şu konuya da değineyim videonun başında. Daha e, erken çıkmayan arkadaşlar için. Oğuz abinin dün kuşlarını satın aldık arkadaşlar. Kuşlarının hepsini şu an dükkanımıza götürdük. Şu an odamda bir tane kuş gene yok. Bir tane yumurta tekrardan gene yoktur. Oğuz abinin başına aksi bir durum geldi arkadaşlar. Ee, şu an olmaması gereken bir yerde. Ee, ailesi de şu an e, bakamayacağından dolayı Oğuz abi de haber salmış bana, Mustafa bizim kuşlarımızı alsın, e, gerekeni yapsın diye. Kuşların çoğu şu an bizim dükkanımızda. E, yani kuşu bıraktılar. Kuşları da bu arada çok güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten hepsi mülamaslardan geçen seneden videolarını falan çekmiştik biliyorsunuz. E, bu kuşları da dükkanımıza getirdik.
Bir kırk tane falan şu an uçan kuşu var kuşumuzda. Ee, yani dükkanımızda. Almak isteyen, damına kuş koymak isteyen arkadaşlar varsa Antep'te kesinlikle uçmaz. Urfa olur, ee, ya diğer iller olur işte. Almak isteyen arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçebilirler. Kuşlar dükkanımızda arkadaşlar. Yani kısa zaman içerisinde satılır yani. Ondan da eminim yani o kuşların. Çünkü güzel kuşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Almak isteyen arkadaşlar varsa gelsin buyursunlar. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir bakalım arkadaşlar. Şu an bunların hepsinin yemlerini verdik. Bir buraya bakalım. Ondan sonra da şey yapalım. Dur burada bakalım mı? Şimdi bu kuşu bırakmak istemiyorum. Niye derseniz günün belli bir saatinde düzenli bir şekilde bırakıyoruz. Maksat ayarları bozulmasın diye. Bu şekilde yaptık. Şimdi bunların içinde dişi var mı size söyleyeyim. Tahminim şu İspanyol var. Bu da eserli. Bu da uçtukça düzeliyor. Bir de şu üsttekinden şüpheleniyorum. Bu da titrek olduğu için ee, bunların içinde uçsun. Ona göre bir randıman verirse o şekilde inşallah düzelir. Kuşumuzun hepsini şöyle birleştirdik arkadaşlar. Onlar hepsi bizim erkek kuşlarımız. Hepsi güzel uçuyor. Bir şu an burada yetmiş beş tane bir kuş var arkadaşlar. Dişileri eledik. Bir on beşe yakın dişi eledik arkadaşlar. Çünkü mecburen elememiz lazımdı. O şekilde. Bu tarafı da böyle kazıkladık. Şöyle bir gösterelim. Çadırı bak buradan çektik tertemiz. Hem bu taraftan da bu tarafa rüzgar geçmiyor. Elektrik olayını kapattık. Çadırla çektik. Profiller vardı. Güzelce bir vidaladık. Çadırı gerdirdik. Üstüne de kazık dükkanımızdan getirdik. Kazıkları da şu şekilde nizami bir şekilde vidaladık arkadaşlar. Yani tertemiz oldu. Yani bu kuşu koyduğumuzda sığmadılar. Çoğu böyle yerde bekledi. Onun için direkt böyle yaptık. Kazıkları da vidaladık. Direkt temiz bir şekilde olsun. Yani geçip de bence yeterli ya. Bir şey yapmaz yani. Sırıtmaz yani artık. Bu kuşumuz da burada bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları bırakmayacağız. Bugünlerde ama sizlere bunların bir videosunu bıraktığımız saatte çekeriz. Tekrardan Antep'i gezdirirken bu sefer yetmiş beş tane gezdirirken sizlere çekeriz. Hedefimiz şu arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. yetmiş beş ya. Hedefimiz bu kuş yüz elli tane olacak. İnşallah. Sadece hedefim o. yüz elli tane kuşu bile salmak. Şimdi o zaman bir kere şeyleri yapalım. Dur. Elvanları bırakmadan o zaman şöyle bir dolanalım. Şurada ardüzan yavrularımızı sizlere bir gösterelim.
Ardizonlar. Ardizon yavrularımız büyüyor. Lan bu kamerayı değiştirmedik gitti ya. En kısa zamanda ben de bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir şey alacağız. O yüzden bekliyorum. Bunun görüntü kalitesi artık çok düştü. Mecburen şey yapacağız yani. Bir tane iyisinden alacağız. Bir, e, bir takım ardizonumuz var burada arkadaşlar. Artık büyüyor. Damın en büyük yavrulardan diyebilirim. Şu tarafta da var ama onlar da güzel. Diğerlerin hepsi de yumurtaya falan yattı arkadaşlar. Güzel bir şekilde yumurtada yatıyorlar. Bak şunlar hep diğer tekleri yatıyor. İki erkek burada bak, morla karapal. Mor dişiyle de şey e, karapal dişi yumurtada yatıyor. Onun dışında burada beş takım var zaten. Burada diğer ispillerimiz falan vardı. Onlar vardı. Alo. Aleykümselam abi. Hamdolsun abi, sen nasılsın? He buyur abi. Evet abi. Bunlara sekiz yüz ellişer istiyoruz abi. Rica ederim. Şöyle bir gösterelim bu tarafı da. Şimdi burayın da yemini daha yeni verdim arkadaşlar. Bunlar da burada. Burada bir takımımız çift olmuştu. Onlara götürdük, dedik bir yem yavrusunu alalım. Hem de şey yapalım diye. Burada da bir takımımız var. Şu dişimiz de var burada. Yarışçı. İki ayağı cipli zaten. Daha bunda yavru yatmadık. Yani şuradan bir beş altı tane daha erkeğimizi çıkaracağız. Kuşumuzun sayısı yetmişe, altmış yediye falan düşebilir yani. Mecburen iyi kuş için mecburen yavrulatacağız yani. İspiri de bekletiyoruz arkadaşlar. Mecburen şey için. Ee, diğer ispir için mecburen bekletiyoruz. Onların güzel yavrularını alacağız Yusuf abiden inşallah. Güzel ispir ama. Şöyle diğer o zaman direkt şu tarafa geçelim arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Şu an hepsi yemlerini veriyor zaten yavrulara. Yani hepsi yavrularına genelde yemlerini veriyorlar. Kimisi yumurta sarıda olmuş. Burada kırk postalarımız var.
Kır postalarımız burada. Geç lan. Kır postalar burada. Milamanslar burada. Bak şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Girme lan, girme. Bunlar da sarı milamanslarımız. Süper yavru atıyor ama. Burada ne vardı? Burada da ardizon yavrumuz var. Bir yavru da diğer tarafta. Burada da kişpir güllülerimiz var. Bunlar da büyüyor. Şurada zaten İspanyollar var. Dünkü videoda sizlere göstermiştik. Onun dışında şurada iki tane yavrumuz var. Anaç doğurmuş ya bak oraya. Onları kenara gitmiş. <laughs> Şurada kara kişpirler var. Kara kişpir yavrularımız var. Şöyle bir gösterelim. Kara kişpir yavrularımız burada. Burada ise şey var arkadaşlar. üç tane yavrumuz var. Şöyle bir gösterelim. Bunları ufaktan. Bir tane ardizon var. Daha yeni şurada tekleme göstereyim ardizonun diğer teki arkadaşlar burada. Burada sarı kişpirle şeyin yavrusu var. Sarı posta şu yurt dışı kuşunun yavrusu var. Biri bu. Birini de çok farklı bir şey vermiş ya. Merak ettim bunu da. Bunu da kır posta gibi bir şey vermiş arkadaşlar. Kır posta mı vermiş? Acaba bu kuş kır postadan mı gelme? Ne anlamadım da. Bu ikinci az yumurtası. İlk az yavru yumurtasını heder ettik. Yalan olmasın. Maşallah üç tane üçlüye bakıyor. Sizler de yoruma bir maşallah yazarsınız arkadaşlar. Şunun büyümesini merak ediyorum ben. Değişik bir yavru vermiş. Şu ardizonumuzu da koyalım. Ardizonlar niye tekte derseniz arkadaşlar, iki gün aralıkla çıktı lan lan o tarafa geçme geçme. Heh. İki gün aralıkla çıktı. Bu yavruyu kaldırıp buraya koymasaydım bu yavru ölmüştü arkadaşlar. Küçücük çok ufak kalmıştı. Ee, dedim bakmaz ya. Yani bu şekilde burası da. Şimdi elvanlarımızı bırakalım arkadaşlar. Burayı sabah bir kere inmiyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde e, sistemimizi sizlere söyleyelim. Saat beş altı gibi de çıktı mı palet yemse palet yemimizi veriyoruz. Daşsa daşını veriyoruz. Vitaminini arada veriyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde ilgileniyoruz yani o alanda. Şimdi elvanları da bir bırakalım.
Bunlar da bizim elvanlarımız. Vallahi içeri bizi perişan etti ama yapacak bir şey yok yani. Kısmetten çıkmışsa. Gel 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 gel. Niye çekmiyoruz lan? Şimdi kötü bir yanı var. Videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Kedinin kovaladığında. Kedi sarımsaat. Sarımsağı da kovalıyor. O gündür bugündür böyle iştahsız. Şunlara bak. Çift oluyorlar bak. Çift olmaya gitti bak, yavrusuyla çift olacak. Bak karanfilli dişi de saklı kalmak <laughs> isteyen varsa. Huh. Şu diğerinden aldıralım. Ara sen niye kalkmadın lan? Neyse. Elvanımızın sayısı yeter abi ya. Çok olunca da uğraşamıyoruz. Dedik altmış yetmiş yapalım da yeterli yani. Böyle tertemiz bari bakarız. Güzel lef yiyor bak. Bak bak nasıl lefini nasıl yiyorlar hemen. Tadımlık güzel elvanımız. Çokla yetişemedik, yalan olmasın. Ora çok ora çok ora çok yetişemedik yani. Nasıl lef yiyorlar lan? Leften çıkamadılar. Sis geliyor ha. Hava sisli bugün. Tam benim dökme hava. Bu havada sisli kuşları.
Heh, yükseldiler. Lefe girdi yoksa. Lan leften çıktı ya, güzel bir şekilde uçuyor. Dediğim gibi sarım sade de şey oldu arkadaşlar. Kedi o gün videoda zaten kovalıyor ya onu da. O günden beri keyifsiz valla, vitamin veriyoruz, yem veriyoruz, göğ çarçılı aynı şekilde. Birkaç tane kuşumuzu şey yaptı yani, yalan olmaz. Kedi bunu da kovalıyor. Bunun keyfi yerinde, ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Anlatmamız gereken ne varsa anlattık. Dediğim gibi Oğuz abinin kuşları da o şekilde almak isteyen arkadaşlar varsa, niyetli olan, kuşuna kuş katmak isteyen arkadaşlar varsa güzel kuşlar tavsiye de ederim. Başka söyleyecek bir şeyim yoktur. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.